Kuşbaşı biraz büyük yapıyoruz.
Aslında burada tüketiciye sorarak başlamak lazım. Niye eti yıkıyorsunuz? Eğer etin üzerinde fiziksel bir bulaşan gördüyse, kıl, tüy, kan ya da bir toprak parçası gördüyse evet, yıkamak mantıklı olabilir. Ama eğer tüketici eti temizlemek için yıkıyorum, mikroorganizmalardan uzaklaştırmak istiyorum diyorsa burada cevap hayır. Aslında bu şekilde mikroorganizmalardan maalesef uzaklaştıramıyoruz. Etle ne kadar çok haşır neşir olursak eti o kadar, etin üzerindeki mikropları o kadar etrafa dağıtıyoruz. Öncelikle elimize, kullandığımız diğer ekipmanlara, kullandığımız evyeyi bile kirletiyoruz. Etin üzerinde başta E. coli olmak üzere bir sürü patojen dediğimiz insan sağlığına zararlı bakteri bulunuyor. Ve bunlar bu yıkama esnasında mutfaktaki çevreye bulaşabiliyorlar. Sonra kullanacağınız ürünlere, diğer ekipmanlara da bulaşarak aynı zamanda bir çapraz bulaşma riski yaratıyor. Bu sebeple aslında eti yıkamak çok da mantıklı ve doğru bir uygulama olmayacaktır. Mikroorganizma yüküyle geliyor etler evlerimize. Ee, bundan nasıl kurtulacağız? Pişirme aslında bu konuda bizim en büyük yardımcımız. Etleri pişireceğiz. Peki ne kadar pişireceğiz? Burada aslında gıda güvenliği otoritelerinin sabitlediği bir takım kurallar var. yetmiş iki derecede minimum iki dakika boyunca eti pişirmeniz gerekiyor. Evde termometreniz olmayabilir, bunu ölçemeyebilirsiniz. Burada aslında görsel bir takım göstergeler size yardımcı olacaktır. Etteki kahverengileşme size bu konuda yine destek verecektir. Eti mutlaka iyi pişirmemiz gerekiyor ki bakteri yükünden arınalım. Eksi on sekizde aldığınız, satın aldığınız bir üründe raf ömrü iki ay, üç aya kadar uzayabiliyor. Buradaki raf ömrünü belirleme üreticinin inisiyatifinde. Dolayısıyla üzerindeki etiketi mutlaka okumamız ve buna göre takip etmemiz gerekiyor. Ama siz taze et aldıysanız, yani artı dört derecede bir ürün tüketiyorsanız burada raf ömrü iki günü maalesef ette geçmiyor. İki günden sonra eti mutlaka tüketiyor olmanızda fayda var. Eğer e, taze olarak eti aldıysanız ve tüketemediyseniz et zaten bir mikrobiyal yükle gelecektir ve e, artı dört derecede de olsa üreme devam edeceği için e, mikrobiyal riski sizi hasta edecek seviyeyi aşacaktır. O noktada artık gıda zehirlenmesiyle karşı karşıyasınızdır ve ne kadar pişirirseniz pişirin maalesef bundan e, kurtulamayacaksınız ve sizi rahatsız edecektir. Donuk ürünü artı dörde, yani dolabın aslında altına indirerek çözündürmek ve sonra da pişirme işlemini gerçekleştirmek olacaktır. Avuç içi sıcaklığımız. Bu yüzden aslında etle ne kadar çok oynarsak o kadar çok riski beraberinde getiriyor. O yüzden biz ev hanımlarına da, üretimlerde çalışan şeflerimize de diyoruz ki etle çok da fazla vakit harcamayın.
En fazla otuz dakika içinde işleminizi tamamlayın, ya pişirin ya da dolaba tekrar geri koyun. Beyaz et için belki bir tık daha riskli. Özellikle tavuk özelinde ve tavuk kaynaklı işte yumurta özelinde de söyleyebileceğimiz salmonella buradaki bu sefer riski bize getiren bakterinin adı. Ve e, çok daha hassas olması sebebiyle, yüksek su içeriği sebebiyle de aslında daha da kritik şartlar söz konusu. Kesinlikle raf ömrüne uyulmalı, kesinlikle ortam sıcaklığında bırakılmalı ve doğru pişirilmesi kaçırılmaz. Etle karşımızda farklı sorular ve farklı tercihler geliyor. Az mı pişsin, çok mu pişsin? Aslında bu noktada ilk cevap hakkı tabii ki tüketicide. Ben az pişmiş istiyorum dedikten sonra yapacağımız çok bir şey yok. Ama şunu yapabiliriz. Hala az pişmiş ette bir gıda güvenliği riski vardır. Mutlaka bu beyanı vermemiz ya da belirtmemiz gerekiyor. Burada restoranlar ya da oteller menülerinde belirtebilirler ya da şefler ya da garsonlar sipariş esnasında mutlaka bu bilgiyi paylaşmak durumundalar. Çünkü tüketicinin bu bilgiden haberdar olması gerekiyor. Özellikle riskli gruptaysa, hamileyse, kronik rahatsızlığı varsa, belirli bir yaşın üzerindeyse ya da çok gençse, yani bağışıklık sistemi yeteri kadar güçlü değilse az pişmiş etle vücudu tolere edemeyebilir. Peki bu durum besin değerleriyle ilişkili mi diye sorarsanız aslında anlamlı bir farklılık göstermiyor. Yine aynı proteini alıyorsunuz ama unutmayın ki beslenmeden önce güvenli, güvenli gıdayı almanız gerekiyor. Hasta olmamamız her şeyin önünde. Bu noktada iyi pişmiş et hala yumuşak ve lezzetli olabilir diyoruz.